Kıymetli dostlarım, S D T'ye bakacağız şimdi. Ee, değerli dostlar, e, anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ee, sadece kendi fikirlerimi e, anlatmaya çalışıyorum. Ee, S D T'de e, bir alt bandımız vardı. Alt bandın da altına sarkmış durumdayız. E, ikinci bir bölge var. Or- oraya doğru e, hallenmiş şu anda kendileri. iki yüz kırk seviyelerinde bir e, yapı var orada. Destek olarak tutacağını düşündüğümüz, iyi çalıştığını düşündüğümüz bir yapı oradaki. E, bir kanal, kanal hareketine benzer bir yapısı var aslında S D T'nin. Bu kanal hareketinde e, mutlaka e, şimdiye kadar bir sadık harekette bulunmuş ama tabii ki borsayı ve böyle riskli yatırım araçlarını sonuç itibariyle günlük anlık değerlendirmek gerekiyor. E, daha önce bir ana trend oluşturmuştu. Ana trendi rahatlıkla kırdı. Aşağı doğru hareketini yaptı. E, şimdi de şu anda e, kanal hareketiyle doğru yoluna devam ederken e, kanalın üst bandı da dört yüz elli yedi band, dört yüz elli yedi seviyeleri bulunuyor. Aşağı yönlü olarak şu anda e, kırılımını e, yapmış gözüküyor ve buralarda dikkat etmemiz gereken hacimlerin de çok fazla azaldığı, e, her an hacime ihtiyacımız olan ama bir süre böyle sanki yatay seyredip ondan sonra böyle yukarı yönlü kademeli bir çıkış trendine girse daha iyi olduğunu düşünebileceğimiz bir bölge aslında burası. Bu noktada biraz e, S D T'ye dikkat etmekte fayda olduğunu kendi adıma düşünmekteyim değerli dostlar. E, S D T'de diğer taraftan baktığımızda kıymetli kardeşlerim, e, alt tarafta hala bir boşluk bulunuyor. Boşluğa dikkat etmemiz gerekiyor. Hala hazırda e, yüz, yani ilk kademede yakın seviye olarak iki yüz yirmi beş seviyesi, iki yüz yirmi beşin altında da iki yüz beş seviyelerine kadar var olan bir boşluğu var şu anda. E, hacimleri de e, pozitife çevirmezse buraya doğru şu anda düşey trendini, e, düşüş trendini devam ettiriyor gibi gözlemliyoruz. Buna böyle dikkat etmekte fayda var. Derhal kendisini kanal içerisine tekrar atıp kanal içindeki hareketlerine sadık kalarak ilerlerse iyi olacak. Eğer ki e, S D T buralarda bir aslında ara destek bölgesi var. Ara destek bölgesi şu anda iki yüz kırk beş seviyelerinde. iki yüz kırk beşin üzerinde kalıp kendisini mutlaka bir iki yüz altmış yedi iki yüz yetmiş bandının üzerine atarsa değerli dostlar, e, oradan da iki yüz doksan beş hareketiyle biraz daha hacimlere ihtiyaç var bunun için. Tabii şu anki hacimlerle bu pek mümkün gözükmüyor. E, kendisini üç yüz yirmi yedinin üzerine atana kadar da bir rahatlıktan şu anda ilk aşamada, ilk kademede bir rahatlıktan bahsetmemiz e, çok e, mantıklı ve makul gelmiyor bana kendi adıma. Şu anda hala e, satış pozisyonunda ilerliyor. Baktığım zaman trendi e, bir kanal hareketiyle eşlik eder nitelikte e, yoluna devam ediyor. Biraz böyle hacimlere, pozitif haberlere e, ihtiyaç olduğunu düşünmekteyiz. Tabii ki bugünkü hareketlerinde biraz tabii ki e, nedenlerini sorgulamak lazım ama diğer taraftan S D T'nin aslında e, yani Şubat iki bin yirmi dörtten bu yana gelen bir böyle çalkantılı ve düşey bir hareketi var. O yüzden hani bugünkü haber akışıyla çok değerlendirmek doğru değil. E, tabii bugün de biraz katalizör olmuş durumda. Öyle söyleyebilirim ama nispeten diğer hisselere göre iyi de tutunmuş diyebilirim ki bir destek noktasında olması belki bundan alakalı olabilir. Hacimlere ihtiyaç var değerli dostlar mutlaka. Var olan hacimlerle ilgili bir süredir e, devam eden bir e, yatay periyodu var hacimsel anlamda. Bu mutlaka eninde sonunda bir yerde tutunup yukarı doğru çevrilecektir. iki yüz yirmi beş bölgesinde belki tutunabilir. Takip edeceğiz. iki yüz yirmi beşte tutunmazsa iki yüz beş seviyelerinde tutunacağını düşünüyoruz. Ama mutlaka buralardan bir yerden tutunması lazım. E, yatırımcıları için. E, çünkü muhtemelen yukarı tekrar çıkış trendine girdiği zaman da yukarıdan maliyetlenenler Allah kahretsin hemen bu malı vereyim elimdekini kurtarayım diye düşünüp oralardan tekrar satış e, verebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. iki yüz otuz dokuz civarlarında gezinirken aslında baktığımızda e, teknik anlamda e, ve temel anlamda e, olması gereken değerini iki yüz beş seviyeleri olarak gözlemliyoruz. Yani şu an var olan değerinin yaklaşık olarak yüzde on beş e, altında olduğunu düşünüyoruz. Bu mutlaka bir denge seviyesi oluşturacaktır. İlla orada gelecek dengelenecek diye bir kaydı yok ama bir denge seviyesi oluşturacaktır ama bahsettiğimiz ana en son kademede tutacağını düşündüğümüz destek bölgesiyle neredeyse aynı fiyatta bu. O yüzden e, o bölgeyi bir gözlemlememiz, biraz, biraz daha dikkatli incelememiz gerekiyor. F K'sı biraz yüksek gözüküyor ama e, kendi sektörüyle alakalı ayrı bir değerleme yapmak gerekebilir. Nakit miktarımız gayet yeterli e, şirketle ilgili. E, yani e, şirketin nakit akışı aslında e, finansal borçlar açısından çok iyi durumda. E, nakit ve nakite çevrilir varlıklar e, likit olarak e, kısa vadeli borç yüklerinin çok rahat karşılayabilecek düzeyde. Yani e, biraz böyle e, FAVÖK'le ilgili problemlerimiz var. E, yani gelirine göre baktığımızda biraz e, değerlemesi yüksek gözüküyor. E, yani fiyat değer, e, fiyat e, ve defter değerine baktığımız zaman biraz yukarılarda bir oranda e, değerlendiğini düşünüyorum kendi adıma. Yani bu biraz dengelenebilir. Piyasa kendi içinde mutlaka dengeleyecektir bunu. E, yani e, temel anlamda kötü olmasa da biraz böyle e, sıkıntılarımız var. E, teknik anlamda da zaten bozulma insanları bayağı yormuş durumda. Yani destek bölgesi ve direnç bölgesi olarak bu seviyelere dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı, verimli olmuştur dostlar. Kolaylıklar, bol kazançlar diliyorum inşallah.